Mutlu ol bütün sene gönlünce, dert tasa düşünme boş ver ömrünce. Bir tesellin olsun hep yüreğinde, en güzel yılın olsun bu yıl. Mutlu ol bütün sene gönlünce, dert tasa düşünme boş ver ömrünce. Bir tesellin olsun hep yüreğinde, en güzel yılın olsun
bu yıl.
Mutlu ol bütün sene gönlünce, dert tasa düşünme boş ver ömrünce.
Bir tesellin olsun hep yüreğinde, en güzel yılın olsun bu yıl.
Mutlu ol bütün sene gönlünce, dert tasa düşünme boş ver.